Yusuf niye durduk oğlum? Ne oluyor lan? Yusuf! Yusuf! Yusuf uyansana oğlum. Ne oldu buna ya? Bayıl. Ölmedin değil mi oğlum? Allah kahretsin ya. Öldü mü lan yoksa bu? Yusuf! Allah kahretsin ya, ne yapacağım ben şimdi? Alo, alo abi. Abi çok pis patladık abi. Abi Yusuf vardı ya bizim bu yeni eleman abi, Yusuf. Abi Yusuf'u vurdular. Vurdular abi, bayağı vurdular işte çocuğu. Yok yok, yarası ağır değil. Yarası ağır değil ama abi çok kan kaybetti çocuk. Arabada baygın yatıyor şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl abi? Abi kurban olayım, emrin başım üstüne. Ama ben çocuğu arabada bu şekilde bırakırsam abi bu çocuk kan kaybından ölür burada. Tamam abi. Tamam abi. Tamam. Allah belanı versin abi. Yusuf. Kusura bakma kardeş. Ama ben bu adamlara karşı gelirsem beni bitirirler oğlum, bitirirler. Ne olur affet beni. Ne olur Yusuf.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur. Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
Burası bizim evimiz olsun.
Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor.
Ne zaman kendimizi kötü hissetsek buraya gelelim, yine böyle oturalım yan yana.
Ağlama iki gözüm, biraz daha dur. Ay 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 yanıyor ömrüm.
Yusuf.
Ay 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 yanıyor ömrüm. Vallahi yağmur çamur değmedi yüreğime. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme. Söyle ben neredeyim, sen nerede? Söyle baksın gece dağlardan hasretime. Söyle bilmesen de o nerede? Söyle baksın gece dağlardan hasretime. Söyle bilmesen de o nerede?